Gazeteciler baskı ve saldırılara karşı tepki yürüyüşü düzenledi. Gazeteci örgütleri son dönemde artan basına yönelik baskılar ve saldırılar nedeniyle İstanbul Tünel'de bir araya geldi. Yürüyüşe çok sayıda gazeteci örgütü katıldı. Özgür basın susturulamaz pankartı taşıyan gazeteciler son dönemde yaşanan baskı ve tehditlere tepki gösterdi.
Basın özgürlüğü derken can güvenliğimizin olmadığı bir noktaya geldik. Çok ciddi endişeler içindeyiz. Son zamanlarda medyaya yönelik baskıları ve onun tırnaklarını, dişlerini sökmeyi, sökmesini biliriz. İstesek sinek gibi ezeriz, döveriz şeklinde yazan sözde köşe yazarlarının demokrasi karşıtı bu ürkütücü ifadelerini şiddetle kınıyor, reddediyoruz.
Gazeteciler neler yaşanırsa yaşansın özgür medyanın susturulamayacağını söyledi.
Ya medyaya yapılan saldırılar utanç verici. Demokrasimize maalesef e, büyük bir kıyım var. Bunların mutlaka önüne geçilmesi lazım. Bugün burada çok farklı görüşlere sahip gazetecilerin bir araya gelmesi medya özgürlüklerini savunma konusunda bir bilinç artışı olduğunu gösteriyor. Yani e, özgür medya susturulamayacak. Türkiye demokrasiden geriye dönmeyecek.
Ben e, herkese söylediğim şeyi tekrarlayayım. Türkiye'yi bu haydutlara, bu zorbalara, bu kabadayılara bırakmayacağız. Onu göstermek için buraya gelmiş bulundayız. Onlardan korkmuyoruz.
Valla nihayet bir arada olmayı başardık ve susmama kararlılığı için yürüyoruz.
Gazeteciler baskılar karşısında mesleklerini yapmakta zorlandıklarını ifade etti.
İlk defa böyle bir fiziki eylem, bir basın açıklaması okuma, tünelden Galatasaray'a yürüyüp burada toplanıp bir şeylere hayır deme, itiraz etme. İlk defa böyle bir şeyin içinde oldum. Çünkü oksijen tükendi. Çünkü artık nefes almakta güçlük çekiyoruz. Çünkü bugün biz yürümezsek yarın bizim için kimse yürümeyecek.
Gazeteciler açıklamalarının ardından eylemi sonlandırdı.